Ve baylar bayanlar, sanırım motoru elimize aldık. Bugün Şile'ye gittik, güzel bir sürüş yaptık. Dönüşte şehre ulaştığımız zaman motordan değişik sesler gelmeye başladı. Tam üç bin beş yüz devir. Sesi duyuyorum. üç bin beş yüzün altına inince gidiyor, üstüne çıkınca tekrardan geliyor falan. Büyük ihtimal eksantrik zinciri gibi hissediyorum ama olmamasını umuyorum. O yüzden motora bakmak için şimdi Aragüro'ya geldim. Sağına soluna bakacağım. Belki titreşimle alakalı bir şey olabilir. Motora bir sürü şey taktık. Onlarla da alakalı olabilir. Bir bakalım. Şimdi emin olduğum bir şey var. O da motorun ön alt tarafından geliyor olması. Yani özellikle şu taraftan sanki biraz daha fazla ses geliyor. Bu tarafta hani alternatör var. Belki diyorum egzozun şu kılıfından bir ses geliyor olabilir ama buradan gelmiyor. Yani buradan zaten gelse yukarıda olduğunu anlarım ama aşağı taraftan geldiğine yüzde doksan eminim. Blogun şu tarafına çok yakın burası. Umarım eksantrik değildir. Yani bakıyorum ama tam olarak bulamıyorum. Bazen bir zırıltı gelebiliyor. Emin de olamıyorum yani. Yani bu taraftan acaba yukarıdan mı geliyor bir şey zırıltı ediyor falan diyorum. Çünkü her yerine bir şey takılı. Hani şundan bile geliyor olabilir de. Yani şu değil mesela. Şunu tuttum yolda giderken. Yani normalde bu da böyle zırıltı yapabilir ama tam üç bin beş yüz devirde gelmesi beni biraz korkutuyor. Bakacağız. Yani yağ değiştirme konusunda da normalde beş binde bir değiştiririm. Bu sefer sekiz bine falan geldik. Herhalde o değildir. Tenere yani altı altmış sonuç olarak. Bunu millet on beş bin kilometre kullanıyor yağ değiştirmeden. Ne yapalım? Dükkana gidelim. Test merkezimize gidelim. Orada bir bakalım. Umarım eksantrik değildir. Evet motorcu muhabbeti izleyenleri, geldik test merkezimize. Şimdi motoru test edeceğiz. Bakalım sesi nereden geliyor? Hep beraber göreceğiz. İnşallah motordan değildir. Yani bloktan. Böyle durumlarda benim ilk yaptığım test titreşim testi oluyor. Çünkü motorun her yerinde bir şey takılı ve çoğu metal. Yani ön şu ızgara korumasından başlayın sis farlarına kadar, şu çubuktan sinyaline kadar her yerden ses geliyor olabilir. Biz zincir yani metal sesi gibi geldiğine yüzde yüz eminim. Umarım eksantrik zinciri değildir, subap değildir.
Beraber göreceğiz. Bunun için kullanacağımız son model bir ekipman var. Bu herkesin elinde bulunmayabilir. Ama elinizde böyle bir ekipmanınız varsa kesinlikle bu testi bu ekipmanla yapmanız gerekiyor. O da bir çekiç ama normal bir çekiç değil, gördüğünüz gibi üzerinde bir şeyler yazıyor. Bu bir diagnostik çekici. Bu çekici kullanarak sesin nereden geldiğini buluyoruz. Ancak direkt bu çekici kullanmıyoruz, yoksa motorun içinden geçeriz. Onun için bir tane daha ekipmanımız var. O da bez. Bu da bir diagnostik bezi. Peki nasıl kullanıyoruz? Bezi ikiye ya da üçe katlayınız. Ondan sonra motora vurmak şekliyle nereden ses geldiğini bulunuz. Bu testi yaparken kullanabileceğimiz ve kullanmamamız gereken noktalar var. Ben kullanmamız gerekeni şimdi size gösteriyorum. Şimdi size sorum şu. Motorun titreşimini en çok nereden sağlayabilirsiniz? Tabii ki şaseye bağlı bir noktadan. Şaseye en çok bağlı noktamız ne? Koruma demirimiz. Ona küçük küçük vuruşlarla, ses önden geliyor onu biliyoruz en azından. Arka taraftan geliyorsa arkada şaseye bağlı bir demir bulmamız gerekiyordu. Önden geliyorsa oradan rahat bir şekilde gördüğünüz buradan dolaşan demiri kullanıyoruz diagnostik aracımızla. Başlayalım. O taraftan küçük bir ses geliyor ama aradığım ses bu değil. Burada hiçbir ses yok. Aha. Mikrofondan size dinletebilecek miyim? Yukarıdan bir yerden geliyor. Şöyle mikrofonu çekeyim. Bakın çok hafif vurun. Burada bu kadar vurduğumda ses gelmiyor. Çok daha sert vurduğumda artık demirin kendi sesi geliyor. Burada hiç ses yok. Çok hafif devam ediyorum. Ses yukarıdan geliyor. Bakayım sis farı mı? Onu da test etmek için sis farına vurmayın. Sis farına vurursanız o sesi duyamazsınız. Demire vururken sis farını tutuyorum. Burayı tutuyorum. Radyatör olabilir mi? Orta demir. Şurayı tutsam. Bazen şu bağlantılar ses yapabiliyor, ortadaki demirin bağlantıları. Insta bağlantısı da değil. Bu tarafa geçelim. Cam değil. Şundan bir ses geliyor çok hafif. O da değil ama aradığımız. Sinyal. Granaj. Demir. Çantanın bağlantıları değil. Bulduk. Alttaki sis farıymış. <laughs> Rahatladım. Bayağı rahatladım. Ciddi rahatladım. Acaba size şöyle dinletebilir miyim? Şöyle şunu şuraya bağlayayım. Heh. Çok net duyacaksınız. Bakın cızırtıya. Tutuyorum. Gidiyor. Alttaki sis farının büyük ihtimal vidalarından biri gevşemiş durumda. Onu halledeceğiz. Aha. Yani bir sesi duyduğuna insan ne kadar rahatlayabilir ki? Çok mutluyum. Mikrofondan geliyor mu? Çok mutluyum. Baya. Şimdi V D kırkımızı sıkalım. Ondan sonra yola bir çıkalım.
Ses bayağı çabuk bitti yalnız ha. Bir V D kırkmış be. Bak ses yok. O yukarıdan gelen ses de buydu. Bakın aşağıdan ses gelmiyor. Yukarı çıkıyorum. Şuradan. O da bu çubuktan geliyor. O da bayağı normal yani. Bakayım görüyor musun? Normal. Bayağı normal. Normal, bayağı normal. Sesli bir günü diagnostik aletlerimizle sessiz bir güne dolaştırdığımıza göre artık tekrardan çıkıp küçük bir test yapma zamanımız gelmiş bulunmakta. Bunları atalım, ekipmanımızı giyelim ve yola çıkalım.